Dersten Sonra podcast'ine hoş geldin. Ben sunucun Emre. beş yıldan fazla bir süredir öğrencilere eğitim veriyorum. Buna da ek olarak üç yılı aşan bir süredir de üniversite öğrencilerine akademik danışmanlık, dijital eğitim materyalleri hazırlama ve benzeri hizmetleri sağlıyorum. Bu podcast'in kaydedildiği zamanda da bir vakıf üniversitesinde öğrenme deneyimi tasarımcısı olarak çalışıyorum. Şimdi dersten sonra podcast'ini de ben üç gruba yönelik hazırladım. İlk olarak Türkiye'de üniversitede ilk yıllarında okuyorsan ve çok değil ama akıllıca çalışmak istiyorsan bu podcast tam sana göre. İkinci olarak dünyanın herhangi bir yerinde lisansının son yıllarındaysan, yüksek lisans yapıyorsan veya doktora programına kabul aldıysan ve doktora yapıyorsan sürecini destekleyecek içerikleri buradan dinleyebilirsin. En son olarak da hayat boyu öğrenici olup yeni becerileri etkili bir şekilde öğrenmek istiyorsan gene hoş geldin. Burada, e, konular öğrenme bilimi ve bunları hayatına nasıl uygulayabileceğinle ilgili. Daha detaya inmem gerekirse akademik motivasyon, zaman yönetimi, sınavlara hazırlanmak ve çalışma alışkanlıkları gibi bir sürü konuda araştırma temelli içerikler hazırladım, hazırlıyorum ve hazırlayacağım. Buna da ek olarak etkili öğrenme süreci için kitap ve kaynak önerileri, uzmanlarla sohbetler ve kişi, ve kişisel tecrübelerimi aktardığım sesli günlük bölümleri de mevcut. Özellikle sırasıyla ilk on bölüm etkili öğrenme süreci yürütebilmen için temelleri atmanı sağlayacak. Bu yüzden ilk on bölümü kesinlikle dinlemeni şiddetle tavsiye ederim. Sonraki bölümleri dilediğin gibi dinleyebilirsin. Podcast'in içinde bahsi geçen makalelere ve diğer kaynaklara erişmek istersen de açıklamalar kısmına göz atabilirsin. Yeni gelen bölümleri taze taze dinlemek için takip etmeyi ve zil ikonuna bence şimdi basman harika olacaktır. Ee, yıldız ikonuna da basıp puan verip senin gibi faydalanmak isteyenlerin önüne podcast'in şak diye çıkmasını da sağlayabilirsin. İyi dinlemeler.